Evet. Aslında yılın sonunda sermayesi kadar bir kar göreceğiz. Ee, ve piyasa değeri bölü defter değeri bir yazılım şirketine göre oldukça düşük. Ee, dolayısıyla da ucuz olduğunu söyleyebilirim temel verilerin. Gerek fiyat kazanç oranı gerekse sektörün piyasa değeri bölü defter değeri oranına göre ucuz olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim A R D Y Z'nin. Peki e, temel taraf ne diyor? E, aslına bakarsanız e, uzun süreden beri e, zirvede e, bir yatay oluşum içerisinde e, A R D Y Z ve e, temel tarafın ucuz olması daha önce defalarca denediği o tarihi zirveleri bir kere daha deneme ihtimalinin kuvvetli olduğunu gösteriyor. Yani temel taraf aslında e, bu anlamda e, hisse senedini yukarı gitmeye zorlayacak. E, bu arada şurada gördüğünüz üzere şu kısa vadeli sarı çizgiyle orta uzun vadeli beyaz çizgi kesişmek üzere. Nerede kesişecekler? Yaklaşık işte dokuz lira civarında kesişecekler. O bölge o yüzden kritik, duble direnç olacak orada ve aynı zamanda bir tarihi zirve söz konusu o bölgede. O yüzden bana sorarsanız bu mali tabloyla e, bu hisse senedinin e, dokuz liraya kadar önü açık temel tarafta. Zaten teknik tarafta da aslında e, yeniden e, trendin içerisine girmiş. E, hareketli ortalama daha yeni yukarıya kesmiş. E, alçalan trend, e, kısa vadeli alçalan trend e, kırılalı çok da olmamış. O yüzden hisse senedinin ben kısa vadede yukarı gitme olasılığını çok kuvvetli görüyorum. E, o nedenle ilk etapta e, ilk hedefin yedi virgül yirmi altı, ikinci hedefin yedi virgül yetmiş sekiz e, ve e, üçüncü hedefinde e, işte sekiz, e, sekiz elli ile dokuz arası olduğunu düşünüyorum. Ama bu bahsettiğim birinci ve ikinci hedefe çok hızlı bir biçimde gitme olasılığı çok kuvvetli görünüyor bu şirkette. Diğer bütün tüm indikatörler de bu dediğim şeyi destekliyorlar.
Peki.